Evet, arkadaşlar bakın yaptık. Bakın görüyorsunuz. Akkuru yaptık. Sonra makası kesiyoruz. Sazı mı kaldı ki bu? Bilmem. Annem gelecek ha. Güzel oldu. Evet. Bedenini yapayım mı? Tamam. Kendim yapacağım. Aa, saçım. Hı. Yaptım. Eğer geldim anladım. Böyle yaptım. Aa, yaptım arkadaşımla. Tabii canım benim en iyi salak. Ay, çok güzel oldu. Bakın çok güzel oldu. Canım benim en iyi salak. Çok güzel oldu. Sonra şey kesiyoruz. Makas. Evet. Şimdi arabayı çekelim. Artık gelmiyor kendin.